Yarın bir gün senin eylemsel ve söylemsel olarak sahada olamadığın dönemlerde hakemler de bu sefer senden uzak. Yani inisiyatif denen bir şey var. Sahaya çıktığında mesela hakemler atıyorum Galatasaray, Fenerbahçe, tamam mı? Güçlüden yanadan ziyade ben öyle de algılamak istemiyorum.
Alen.
Şöyle bir şey var bak. Şimdi Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde yürüdüğü zaman sahaya çıkan hakemlerin federasyon belki fikstürü bize göre inisiyatif belirlemedi federasyon. Hani 3 günde bir, 2 günde bir maç yaptığımız günler oldu. Yani orada da ciddi sıkıntılar yaşadık ama Şampiyonlar Ligi'nde iyi giderken sahaya çıkan hakemlerin bazen hani bu adam şimdi eğer böyle içi temizse adamın, hakemin, tamam mı? İnisiyatif ortada bir pozisyon var. Benden yana kullanır hakkını. Yani inisiyatif. İnisiyatif de nasıl elde edilir? İnisiyatif. Hakkını vererek oynayanlara inisiyatif verilir. Şimdi karşı takımda 3 tane 4 tane çirkef adam var.
Oyuncuyu iyi tanıman lazım.
Papazlaşmış artık. Tamam mı? Lan bunlar hep devamlı böyle zaten. Bu da tertemiz çocuklar oynuyor pırıl pırıl. İnisiyatif haklarını bundan yana kullanırım hep ben. Buraları da veremiyoruz.
Veremiyoruz.
Veremiyoruz abi. Veremiyoruz. Devamlı bir sıkıntı var. Buralara oynaman lazım. Ben şimdi eskiden derdim ki şimdi yönetim kurulu oturacak. Mesela Serdar Bilgili yönetimlerine, Yıldırım Demirören yönetimlerine derdik ki basketbol maçı olduğu zaman niye gelmiyorsunuz maçlara? Niye gelmiyorsunuz abi? Geleceksiniz, protokolde oturacaksınız abi. Oturacaksınız. Orada hakem düdük çalarken 3 kere düşünecek. Hani taraf taraf tutsun demiyorum ha, kimse yanlış anlamasın. Benim aleyhime düdük çalacağı zaman 3 kere düşünecek. Bir bakacak oraya, bir yönetim kurulu var.
Sahiplendiğim belli olsun.
Yönetim kurulu var. Takımın hocası bu falan.
Ya aynen öyle. Aziz Yıldırım bunu yapardı biliyorsun. Murat Özaydın'ı alırdı, Mahmut Uslu'yu alırdı, giderdi salona, bizzat otururdu.
Derdi, anladın mı?
O baskıyı yapardı yani. Yöneticilik budur Alen.
Bak Ali Şen, Süleyman Seba Tamir'de Şanoktem'de oynayacağız. Daha yıkılmamış Şanoktem o zaman.
Süleyman Seba Spor Salonu, evet.
Alt Süleyman Seba değil. Süleyman Seba Fulya halı sahanın ilerisinde şimdiki Acıbadem Hastanesi'nin benzinin olduğu yere yakın Şanoktem tesisleri vardı bir de.
Evet.
Diklemesine Cafer Ağa salonu gibi.
Evet. Tamam.
Kadıköy'deki Cafer Ağa gibi diklemesine bir salon vardı. İşte orada Fener maçı var. İbrahim Kutluay falan o zaman Fener'de oynuyor. Fenerler gelmedi. Gelecek gelmedi. Mecidiyeköy işte orada kalmışlar falan bir sürü mevzular. Oralara girmeyelim. Bir baktım sarı ceketli bir adam geliyor.
Siz kapıyı tutuyorsunuz.
Kapıda bekliyoruz, maç başlayacak. Fenerler geliyor mu gelmiyor mu? Duruyoruz orada yani. Tek girişi var zaten, camlı çerçeveli bir yer. Maçın 2-3 dakika olmuş başlayalı. Da sarı ceketli bir adam geliyor, yanında bir adam. Lan kim bu falan ve baktık Ali Şen. <laughs> Ulan şimdi Ali Şen şimdi tribünde o kadar bağırıyoruz çağırıyoruz adama bilmem ne.
Başkan gel.
Adam karşımıza geldi. Gülerek de geliyor. Ne yapalım? Adam tek tabanca gelmiş. Ben bu adama hiçbir şey demem. Helal olsun derim. Alırım en baş köşeye koyarım abi.
Bitti.
Öyle de yaptık.
Racon budur abi.
Aldık geldik. Buyur hoş geldin başkan. Helal olsun dedim hatta.
Helal olsun.
Geldi protokolde tık oturdu. Bir tane küfür yok. Tamam mı?
Beklenen de odur abi.
Ama bu hani 100 kişinin içine ben tek başıma gelirim değil bu. Ben takımımın başına gel. Kimse gelmedi, ben geliyorum.
Bravo. Bravo.
Bak böyle olur abi.
Bravo.
Böyle olacaksın.
Bu.
Ben yine bir Fenerbahçe maçı var. Abdi İpekçi'de.
Aziz Yıldırım Avrupa Kupası maçı bu ama. Lig maçı değil. Fenerbahçe Beşiktaş Avrupa Kupası'nda eşleştiler. İlk burada oynadık. Fenerler geldi. İkinci maçta Abdi İpekçi'de oynanacak. Yani Avrupa'ya tabii FIBA'ya öyle veriyorlar.
Aynen Euroleague galiba.
Fenerbahçe sahası olarak o zaman şey yok, Haldun Alagaş ufaktı.
Abdi İpekçi.
Yeni yerde Ataşehir'deki yer yapılmamıştı daha.
Ha bu eskiden çok eskiden bahsediyorsun.
Abdi İpekçi'de oynuyoruz maçı. Fenerbahçe sahası olarak orayı vermiş. İşte bize 500 kişilik yer ayırın demiş. Bize 500 kişi ayırdı. Lan benim 500 kişi ayırdım, ben sana 4000 kişilik salonda 500 kişi ayırdım. Sen bana 16.000 kişilik salonda 400 kişi 500 kişi ayırıyorsun. O zaman işte bir şeyler yaptık falan filan. Neyse abi biz öyle 700-800 kişi. Bir haber geldi. Protokolle 14 kişiye yer ayırması gerekirken bizim yöneticilere de yer ayırmamış. 3 kişilik yer ayırmış bize. Tamam mı? Yani bize derken yönetim kuruluna. Böyle böyle olaylar falan filan işte bir sürü mevzular, telefon trafikleri falan filan var. Dedim ki o zaman Kıvanç Oktay vardı galiba. İşte Bülent Eriş var, Kenan Öner var, Reha Muhtar var galiba.
Evet o dönem.
Öyle olması lazım. Dedim Beşiktaş şapkası takıyorsunuz kafanıza. Yöneticisiniz tamam da Beşiktaş taraftarısınız.
Bilmem.
Bizimle beraber geliyorsunuz. Tabii. Normal taraftar kapısından girdiler. Onlar da uyuz oldular tabii.
Oldu böyle bir şey yani.
Tabii ya, uyuz oldular. Bize vermiyor hesabı. Yer, biz de geliriz tribünde hesabı. Tabii o zaman helal olsun.
Helal. Vallahi helal olsun.
Bütün geldi işte ara sıra job falan indi kafalarına falan. Ya dedim böyle gelip dedim prova mı? Yani burada çek biraz böyle. İşte gülüşme falan geldi tribün zaten o zaman ejderha gibi tribün falan.
Helal.
Neyse abi. Böyle bir durum var yani. Yönetim bu. Geleceksin basket maçlarına, voleybol maçına gideceksin. Yani geçen hafta konuşmamın üzerine reaksiyon almayan bir camia sıkıntının ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Kimse üstlenmiyor bir şey. Kimse hadi gelin beyler şöyle yapalım demiyor, diyemiyor. Ve ciddi problem var.
Alen ben Sayın Ahmet Nur Çebi'den de şunu beklerim yani hani bizim de burada yaptığımız keşke o gitmeseydik değil aslında yani bir başkan varken başka bir başkan aramak değil. Sayın Başkan anormal bir durum.
Yani herkesin konuştuğunu konuşuyorum ben yani.
Tehlike çanları. Tabii tehlike çanları çalarken bu camiada sıkıntılar çözülemezken ve artarak devam ederken ya bir olağanüstü bir hal ilan etmeli. Yani toplamalı Beşiktaş camiasını, çağırmalı, çağrı yapmalı. Sonra bakalım kim geliyor, kim gelmiyor, kim elma, kim armut, kim et, kim tavuk. Bu camia o zaman karar versin Alen. Şu anda birbirleriyle yarışabilecek durumda değiller.
Bak idealist davranılmadığı sürece bu tren böyle gider. İdealist ve realist, tamam mı? Yani artık biz evet para lazım ama önce var olan borcun üzerine borç eklemesinden ziyade, tamam mı? Biz bu borçları sıfırlayacağız. Kardeşim bizden başarı falan beklemeyin. Beşiktaş şimdi 2003 yılından 2009 yılına kadar şampiyon olmadı, değil mi?
Evet.
94-95 sezonundan sonra da şampiyon olmadı Beşiktaş.
Evet.
8 senede 2003'e kadar olmadı.
Evet.
Tamam mı? Zaten olamadığı zamanlar oluyor hep zaten. Yani olamadığımız zamanlar yani o dönemlerde para harcanmadı mı? Çuval çuval paralar harcandı. Şampiyon olundu mu olunmadı. Diyoruz ki ya arkadaşlar ya.
5 sene dokunmayın, 3 sene dokunmayın, hiçbir şey yapmayın abi. 25 çocuklarla oynayın dedik. Ha bunu kabul etmeyen teknik direktörle de çalışmayın. Bunu kabul edecek mutlaka bir tane hani Tigana modeli, gençlerle çalışacak böyle. Ben gençlerle yürürüm kardeşim diyecek adam mutlaka vardır yani.
Ya var mutlaka ya. Altyapıya
Ama alın getirin adam gibi bir tane gençlerin başına böyle sağlam bir adam. Hani Lucescu'ya laf ettiler o kadar yani.
sistemden bahsediyorsun. Uzun süreli bir sistemden bahsediyorsun.
Abi bunu evet abi yok.
Alen, yılı planlayamıyoruz. Nasıl planlayacağız 5-6 yılı?
Ama güçlü bak, güçlü olmak bunu gerektirir.
Ya işte. Evet abi.
Sen şimdi mesela şöyle dükkan açtın. Dükkanı ilk açtığı gün 100 kişi mi geliyor sana? Sen dükkanı açarken en az 6-7 ay iş yapamam diye düşünüp ona göre para bir koyuyorsun cebine de açıyorsun dükkanı.
Hesap ediyorsun.
Yavaş yavaş insanlar birbirine alışıyor bilmem ne falan filan da dükkan doluyor. Sen de abi bunu geleceğin cebinde parayla ve hesabını yapacaksın.
Bir hesap yapacaksın tabii.
Şimdi adam geliyor atıyorum X gazeteyi alıyor. X gazeteyi alırken adam diyor ki kaç para? 3 trilyon atıyorum parayı. Tamam mı? Bakıyor ben diyor düğünde de 100 tane gazete satsam diyor. Bilmem ne reklam alsam diyor. Ben de bu parayı diyor 5 senede amorti ederim diyor. 5 sene sonra para kazanır mıyım diyor. O zaman da kağıt gazete kalacak mı diyor falan filan. Bu hesap yapıyor. Tamam mı? Almıyor belki. Şimdi adam diyor ki takımlar satılsın kardeşim. Sen şimdi Arap adam alsın diyor işte Katarlı alsın diyor. Rus oligarklar alsın diyor. Bilmem ne devi alsın. Tamam alsın da. Adam sokakta mı bulmuş parayı? Geliyor bakıyor. Kaç para abi Beşiktaş? Marka değeri şu kadar. Borcu ne kadar? Şu kadar. Ben diyor ne yaparsam diyor bunu diyor tolere ederim. Amorti ederim bu parayı. 9-10 sene. Belki 15 sene. Lan diyor ben ne gereğim de bunlarla mı uğraşacağım kardeşim diyor. Almıyor. Gidiyor İngiltere'den Premier Lig'de abi çatır çatır para basıyor abi. Gidiyor belki alırım diyor 3 sene dedi paramı diyor kurtarırım. 3 seneden sonra da yürür giderim diyor. 3'e katlarım diyor.
O adam o ticari zekasına güveniyor. Ekibine güveniyor. Ben bu takımı alır buradan para kazanırım diyor abi.
Kalkmışlar satılsın. Nereye satılsın lan? Nereye satılsın?
Ya satsın mı Beşiktaş? Adam sıkılırsa ne olacak?
Satamazsın. Satın almak için haklarını Beşiktaş öyle yani geldiğin yerde insanlar bir şey olsun diye konuşuyorlar.
Kapatıyorum abi ben bunu derse. Ya kime satarsın Beşiktaş'ı ya?
Farklı farklı şeyler var.